Zeytinyağı Müzemize hoş geldiniz. Zeytin hasadı başladığı zaman zeytinler getirilir, yıkanır ve bu gördüğünüz taş değirmene dökülür. Sonra bu taş değirmen her biri bir ton ağırlığında taşlar zeytini ezer içinde çekirdeğiyle birlikte ve hamur haline gelir. O hamur bu haznede toplanır ve daha sonra bu e, zeytin hamuru gördüğünüz şu e, jüt torbaların üzerine dizilir ve yayılır ve bu torbalardan otuz kırk tanesi üst üste şu gördüğünüz e, presin arabasına dizilir. Evet, bu zeytin hamuru gördüğünüz jüt torbaların üzerine yayılarak otuz kırk tanesi üst üste bu arabaya dizilir. E, bu arabayı hidrolik pres kaldırarak yukarıda sıkar. Sıkılan yağ ve su birlikte arabanın içine dökülür ve çıkan yağ şu pulimalarda toplanır. Evet, bu toplanan yağ ve su gördüğünüz pulimada beklerken özgür ağırlıkları farklı olduğu için su dipte, yağ yukarıda kalır ve yukarıda kalan yağ toplanıp bu küplere konur saklanmak üzere. Bu bina aldığımızda hem sabun imalatı hem de zeytinyağı imalatı için kullanılıyordu. Arkamda gördüğünüz bu kazan sabun kazanıydı ve burada sabun kaynatılıyordu. Şimdi binanın üst katına çıkıyoruz. Orada sabun kurutma e, prosesi yapılıyordu. Onu göreceğiz. Şimdi aşağıda gördüğümüz kazanın üst bölmesini görüyorsunuz. Yağlar buradan dökülüp kaynatılıyormuş ve kaynatılarak sabun haline geliyormuş. Şimdi e, müzemizin üst katını görüyorsunuz. Kaynayan sabun bu ahşap zemine dökülüyor ve yandaki pencereler açılarak doğal kurumaya bırakılıyor. Yaklaşık altı gün kuruduktan sonra sertleşen sabun kesiliyor. Kuruyan sabun kesildikten sonra kalıplar halinde şu gördüğünüz e, firmaların farklı alameti farikalarını yansıtan mühürlerle mühürlenip e, ve satışa hazır hale geliyor. Evet, zeytinyağı tarih boyunca çok kıymetli bir ürün olarak e, kullanıldığı için aydınlatmada da kullanılmış. Eskiden camilerin lambalarında e, yakıt olarak zeytinyağı kullanılıyormuş. Bu vitrinde e, çeşitli yağ lambalarını görüyorsunuz. Hatta eski Roma döneminden kalma e, şeyden toprak, e, biçmiş topraktan da lambalarda kullanılmış. Evet, müzemizin bu bölümünde e, geçmişte zeytinyağı ticaretinde e, zeytinyağı taşımak için kullanılan küpler ve amforaları görüyorsunuz. Bunlar deniz altında bulunmuş amforalardır.
Evet, tarih boyunca zeytinyağı sıkma metodu hep aynıdır. Gördüğünüz gibi pres usulü. Bu mengeneydi, ahşap mengene. Tahmin ediyoruz yüz elli yıllık. Biz bunu bayram için Evciler Köyü'nde bir ahırda bulduk ve bu müzemize getirdik. Ege Üniversitesi'nden Doktor Atıf Atilla, e, çağlar boyunca zeytinyağı üretiminde kullanılan aletlerin ahşap maketlerini e, doktora tezi olarak yapmıştır ve vefatından önce müzemize bağışlamıştır. Burada onları görüyorsunuz. Evet, bu bölümde de e, ilkel zeytinyağı sıkma tekniklerini görüyorsunuz. Bir tanesi evlerde kadınların yaptığı ayak yağı. Şu gördüğünüz teknenin içinde sıkılıyordu. Burada da e, ünlü Romalı matematikçi Cato'nun tasarımını yaptığı e, zeytinyağı sıkma e, sistemi, kaldıraçlı sistem diye bilinen zeytinyağı sıkma sistemini görüyorsunuz. Biz bu e, parçaları yine Tire'nin e, Bayındır köyünde bir ahırın içinde bulduk. Ve bir Burası da e, müzemizi gezen ziyaretçilerin en çok ziyaret ettiği satış reyonumuz. Adatepe Zeytinyağı Müzemizde tamamen geleneksel yöntemlerle üretilen ürünleri görüyorsunuz.